Ah Mesut Bey, hoş geldiniz. Sizi çok seviyoruz, hoş geldiniz sevgili patron.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Oh be, ne güzel sizi görmek. Harika bir gün.
Çok güzel. Hoş geldiniz.
Mutluluk.
Arkadaşlar yalakalık yapmayın, oturun.
Tamam. Aa, oturmayız valla, siz gelmişsiniz buraya.
Vallahi evet.
Oturmayalım ne olur.
Arkadaşlar lütfen oturun.
Oturun. Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Oturttuğunuz için teşekkür ederiz Mesut Bey.
Arkadaşlar, ben çalışanlarını düşünen bir patron olduğum için sizlerin sıkıntılarını dinlemeye karar verdim. Ve biz bir aile olduğumuz için, aileler de sıkıntılarını dinlediği için artık sizlere kulak vereceğim. İbrahim, öyle değil mi?
Ha, haklısınız efendim. Gerçekten artık burada çalışan değil, bir aile gibiyiz. A aile olduk burada sayenizde.
Ya.
Evet.
Kaynım ya. Baya kaynım gibi.
Evet. Evet, kaynıyorum efendim, kaynıyorum.
<laughs> Şakalar bir, bir ton.
Eltim, Eltim John.
<laughs> Kedi şaka yaptı, kusura bakmayın. Ee, efendim biz Kaytan Lojistik çalışanları olarak hiçbir sıkıntımız yok çok şükür.
Gerçekten efendim, yani biz mutlulukta zirveyiz yahu.
İçimizde kelebekler uçuşuyor. Bir pırt yapsak bahar gelecek Mesut Bey.
Ya hiç, hiçbir sıkıntınız yok.
Yok efendim, asla yok.
Asla yok yani.
Yok, yok. Çok güzel her şey.
Her şey çok
Ama maşallah.
Babiş, ama ben çok mutsuzum.
Ne oluyor kızım, neden ağlıyorsun?
Şimdi şöyle ki, benim bütün arkadaşlarımın babalarının dondurma fabrikaları var. Ama benim babamın yok.
Ağlama kızım, dayanamıyorum.
Aa, kıyamıyor musun bana?
Yok, deli gibi bir şey oluyorsun. Ağlıyor musun, son nefesini mi veriyorsun belli değil.
Ha, ama eğer bana dondurma fabrikası almazsa, ah, ben de ağlarım.
Hmm. Ağlama kızım, ağlama yavrum.
Mesut Bey, Siz, siz yeter ki üzülmeyin efendim. Biz kızınız Gülşen'i teselli ederiz, onu ikna etmeye çalışırız bu fabrikayla fabrikayla alakalı. Siz, gel Gülşen, çıkan bir hava alalım canım. Hadi Helal.
Ya helal helal.
Sen duştan mı çıktın kafanda?
Düşüyor, düşüyor, dur düşüyor, düşüyor.
Hıçkırıyor mu?
Ya ben anlamadım.
Çok yaşa, çok yaşa.
Gülşen Hanım çok yaşa.
Gel canım, gel.
Mesut Bey bakın efendim görüyorsunuz kızınızla bile nasıl ilgileniyorlar. Yani bu şirketin çalışanlarının sizinle hiçbir sorunu yok söyleyeyim.
Hayır Samet. Ben çalışanlarımın sıkıntılarını öğrenmek için bu yola baş koydum.
Hı hı.
Kılık değiştireceğim.
Evet. Dün saçımı, sakalımı kestim. Bak, burnum küçük durmasına rağmen.
Küçük mü?
Evet. Ah! Saçımı, sakalımı kestim. Onların yanına bir başka biri olarak gideceğim ve onların sıkıntılarını öğreneceğim.
Aa!
Yardımcı ol bana.
Ya ilginç bir yöntem. Tabii efendim, yardımcı olayım.
Ha.
Şimdi bu e, sahnede giyiniliyor. Bir e, sahnede bir devrim.
Hı hı. İlk defa oluyor Broadway'de ve Türkiye'de ilk.
Evet. Bunu bunu yaparken de e, bu bir sahne şovu olduğu için bunu bir şov haline döndürmemiz gerekiyor.
Evet.
Hmm.
Müzik gelecek. Nesne neyse senin takacağın. Önce Samet seyirciye gösterecek bir illüzyon gibi bu sahnede. Sonra sen de gösterip giyeceksin, takacaksın.
Tamam.
Üstüme iyilik sağlık.
Tamam, hazır mıyız? Şimdi gözlük gözünde, sakalı koyuşuyla müzik başlasın. Şimdi şöyle, böyle olursa bitmez bu giyinme bu gece. Ee, daha tempolu bir müzik gelsin ki hızlıca giyinsinler arkadaşlar.
Daha şimdi...
Başlayalım, buyurun.
Şunları kaldıralım ki anlamasınlar.
Ama... Tabii.
Şunu da istersen al.
Aldım.
Tamam. Her şey tamam. Git çağır. Aa pardon. Şivemi unuttum. Ha, git onları çağır bakalım.
Ben o zaman arkadaşları çağırıp geliyorum.
Çağır.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye gelir misiniz acaba?
Hey, hey, mutluluk!
Bizi mi çağırdınız?
Hey! Çok mutluyuz. Aa, Mesut Bey yok. Aa.
Bakın.
Hepimizi birden mi çağırdınız? Ne var?
E, hepinizi birden çağırdık. Arkadaşlar bakın, bu şirketimizin yeni çalışanı Celal Bey. Şimdi siz kendisiyle tanışın, görüşün, tamam mı? Güzelce kaynaşın. Ben de gideyim Gülşen Hanım'a neden dondurma fabrikası açamayacağımızı anlatayım. İyi çalışmalar.
Hoş geldiniz Celal Bey.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
İbrahim ben. Memnun oldum. Sağ olun, sağ olun.
Ya ben buraya yeni geldiğim için kimseyi tanımıyorum tabii. Ya sizin bu patronunuz Mesut Bey var. Nasıl biri?
Mesut Bey mi? Onu ben...
Direkt yani hemen.
Kardeşim, sen daha burada yenisin. Hevesini kırmak gibi olmasın ama Mesut Bey tam bir bit yavrusudur. Yani yavşaktır.
Ya <coughs> bit yavrusu deme yeterli. Altını niye çizdin ya? E, sonuçta kadın var burada yani.
Ya bırak ya, ben onun var ya... Ayrıca ben onun yedi ceddini sülalesini... Hatta ben onun da... Anladın mı?
<laughs> Anlamakla kalmadım, hissettim. Arkadaşlar, ya bu adam size ne yaptı? E bak burada ne yazıyor? Biz bir aileyiz yazıyor ya. Bu demek ki bir aile değilsiniz. Bu yalan mıydı yani?
Ya bırak. Ne ailesi ya? Herif iki yüz bin liralık arabaya biniyor, ben akbille dolaşıyorum ya.
He.
Böyle aile mi olur?
Ama ya büyük arabanın derdi büyük olur. Çok mazot yakar o.
Ya bırak Allah aşkına. Adam jacuzzi'sinden çıkmıyor. Ama benim banyomda duş başlığının plastiği kırık. Her yerden su fışkırıyor, başlıktan fışkırıyor. Yıkanamıyorum.
Tamam.
Ona mı buna mı fışkırıyor?
Tamam sen irisin o yüzden.
Ona bak.
Tamam.
Ne alakası var? Patladı.
İbrahim.
Ya belki adamın jacuzzi'si çok köpürüyor. Orasını burasını fokurdatıyor olamaz mı?
Olamaz lan. Adam sırf kızı doktorculuk oynamak istedi diye, hastane evcilik oynamak istedi diye toplu konut aldı lan.
Ya. Bize dedi ki, geçen ay dedi maaşları dedi bir hafta geç yatıracağım dedi. Dedik niye? Niye? Eşi dedi bebek istiyormuş. E dedik tamam. Tamam insanız biz de anlarız insanın halinden. Ya adamın eşi bebek semtini istiyormuş, semte.
Ya belki de Allah karısıyla kızıyla sınıyor bu adamı, olamaz mı? Ya hiç mi karınız sizden havuzda villa istemedi?
Lan ben karımla kot yedide oturuyorum ben. Ne havuzlu villası, neyi konuşuyorsun? Ben ka- karımla evlendiğim zaman kadın esmerdi. Güneş görmeye görmeye rengi açıldı. Bembeyaz bir şey oldu kadın. Allah Allah. Ya milletin evini su basar, benim evimi mağma basıyor, mağma. Yanıyoruz evde, tutuşuyoruz.
Arkadaşlar, Mesut Bey burada kahve fincanını unutmuş. Kim tükürmek ister önce?
Ben, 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 ben,
Ben, ben, ben, ben, ben.
Ya yok artık arkadaşlar, gerginlikten ne yaptığınızı bilmiyorsunuz siz.
Yo, her zaman yaptığımız şey.
Hadi ya. Ya oldu olacak masası.
E biz İbrahim'le zaten onu...
Fikri, kimseye güvenemeyiz. Bu ikimizin arasında kalmalı.
Ya arkadaşlar tamam. Bu adam size zam yapmamış olabilir. Paraları karıyla kızıyla yemiş olabilir ama ya bu kadar mı kötü bir adam? Yani bir dualık hakkı yok mu bu adamın?
Tamam. Celal sen de haklısın arkadaşlar. Mesut Bey'in dua saati geldi. Ona dua etmeliyiz.
E yani öyle değil mi? Sonuçta bu sizin işvereniniz. Yani bir dualık hakkı yok mu?
Hadi.
Tez zamanda dört kolluya biner inşallah.
E bu bayağı beddua bu ya.
Evet. Biz ona o jas burunluya her gün beddua ediyoruz. İnşallah o burnun uzar, ağzına girer, boğazına kaçar da soluk burnunu tıkar inşallah.
İnşallah. Nasıl tıkar?
İnşallah. Böyle tıkar.
Oh, inşallah.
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 İnşallah da çok kötü duygular, çok kötü şeyler inşallah. Ben çalışamadım dün.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. İnşallah uçaktan düşer.
İnşallah.
Ya düşer ama kurtulur. Böyle kızgın kumlulu ıssız çöllerde böyle tam sıcaktan eriyecekken öyle ileride bir su birikintisi görür ve o su birikintisinden tam su içecekken inşallah arkadan bir kutup ayısı gelir de.
Aa! İnşallah. Ya yok artık ya. Bir de kutup ayısı bedduası mı yani? Bu adam size bu kadar kötülük ne yaptı Allah aşkına?
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Maalesef Gülşen Hanım'ı ikna edemedik. Dondurma fabrikasını açacağız. Bu sebepten ötürü bu ayda maaşlarınızı ödeyemeyeceğiz. İyi çalışmalar.
Ya bak, iyi tarafından bakalım. Adam bize tasarruf etmeyi öğretiyor.
Arkadaşlar, Mesut Bey'den hırsımızı, hıncımızı çıkarmanın başka yolu kalmadı. Kimse kusura bakmasın, vakit geldi. Vuruş saati.
Vuruş o.
Hamza.
Ben de.
Celal seni çok sevdim. Vuruş saatinde sıramı sana vereceğim.
Vuruş saati ne ya?
Evet beyler.
Nasıl bir dünya bu?
Evet. İlk kim giriyor Mesut'a?
Ben. Ben. Bu geçen ay bize maaşlarımızı yatırmadığı için.
Aa!
Aa, tersine döndü.
Tersine döndü. Bu bize mesai saatlerimize iş kitlediği için.
Aa! Oo!
Hadi Celal.
Aa!
İyi mi?
Aa, burnu kırıldı.
Burnun ağzına girsin inşallah.
Hadi Celal, sıra sende. İki tane çak şuna.
Yok ya ben çakmayayım.
Çak be.
Niye? Sen niye çakmıyorsun? Yoksa sen ajan mısın?
Ha?
Vallahi bak gözleri de benziyor, akrabası falan olmasın.
Aa yok yok.
Ajan mısın sen?
Dur. Al sana. Al sana kötü adam. Al, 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 al. Daha fazla vurmayayım. Bu kadın var burada sonuçta, ayıp olmasın.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Aa! Arkadaşlar hızımı alamıyorum, dalın!
Ya durun! Ya dur Allah aşkına! Ya dur! Ya durun! Durun arkadaşlar! Ya durun Allah aşkına, bir durun ya! Ya bir insandan bu kadar nefret ettirir mi Allah aşkına ya? Ya ne yaptı bu adam size bu kadar? Malını mülkünü size emanet etmedi mi? Kariyerini, eğitimini. Ya siz isteseniz bir tuşla bu adamı yirmi trilyon zarara sokarsınız, borçlandırırsınız.
Arkadaşlar, Celal arkadaşımız haklı. Gözümüzü, ufkumuzu açtın. Çok sağ ol. Bakın şimdi ne yapıyorum?
Eyvallah.
Ne yapıyorsun?
Bakın şimdi bu Mesut'u nasıl bitiriyorum? Hatay'a gidecek olan sevkiyatı Haiti'ye gönderiyorum. Hadi bakalım.
Aa, gönderme dur.
Aa, batıracağım onu.
Sen sevkiyatı Haiti'ye gönderiyorsan ben de holdingin alacaklı olduğu şirketlerin borçlarını siliyorum.
Batırma.
Aa,
Aa, silme.
Yaşasın isyan!
sen borçları siliyorsan ben de şirket çalışanlarının hepsini en yüksekten sigortalı yapıyorum.
Silme, dur, dur.
<laughs>
Yapma, yapma dur.
Hamza sen en yüksekten sigorta ediyorsan ben de bu şirketin...
Ya sen ne çirkin bir kadınsın ya. Sen insan mısın? Ya hepiniz ne nankör insanlar mısınız siz ya? Ben Mesut Mesut patronluğu sakalımı kestim.
Ya hadi bırak beni.
Ya bırak Allah aşkına ya Mesut diye ya.
Benzemiyorsun.
Ha, şivemi unuttum. Bakın ben Mesut.
Ya hiç yani ben mümkün değil yani.
Hiç inandırıcı değilsin Mesut. Alakan yok.
Arkadaşlar biz bir aile.
Mesut Bey'miş gerçekten.
Aa Mesut Bey. Mesut Bey.
Sizi gidin nankörler sizi.
Efendim bizim gerçekten az önce yaptığımız her şeyi tek tek açıklayabiliriz aslında.
Açıkla bakalım.
Tabii. Şimdi efendim bizim o yap... Açıklayamıyorum, gidelim.
Hadi gidelim. E, Mesut Bey burnunuz şurada efendim, ararsanız.
Şey, Mesut Bey, ben az önce sizin siz olmadığınızı bilerek böyle size minik minik küfürler ettim ya.
Evet.
E şimdi izin verirseniz bilerek küfür etmek istiyorum. Ben senin de... Ah, rahatladım.
Nankör köpekler. Pislikler.
Mesut Bey, Mesut Bey. Efendim ne oldu? Amacınıza ulaşabildiniz mi?
Ulaştım Samet, ulaştım. Şu var ki sen en güvendiğim elemanımızsın. Hı, çok sağ ol. Seni çok seviyorum.
Ne demek efendim? Yani ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Hı.
Samet! Aşkım! Hadi çıkmıyor musun?
Aa.
Aa, baba.
Kızım, Samet, ikiniz.
Ee,
Ya ne oluyor?
Aa, eyvah!
Şimdi babam anlayacak mı o zaman dondurma fabrikasını senin için açtıracağımızı?
Nasıl?
Ee, bir saniye, bir saniye, bir saniye Mesut Bey. Ben açıklayabilirim efendim. Ben tüm iyi niyetimle kızınızla evlenip holdingi sizin elinizden almanın peşindeydim.
Lan bu bayağı kötü niyet.
Evet ya. Böyle sesli söyleyince bana da bayağı bir kötü bir niyet gibi geldi bu. O zaman şöyle yapalım Mesut Bey. Ee, ben kaçayım. Siz beni kovalarsınız zaten.
Gel buraya.
Aşkımla babam kovalamacı oynuyor. <laughs> İşte bunu sevdim.
<laughs>